Evet, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun diyoruz ve tekrar yayınlarımıza devam ediyoruz. Burada Hazreti Meryem'in seçilmişliği üzerinde duracaktık. Şimdi bazılarımız şöyle düşünebilir. Hazreti Meryem kim, biz kimiz? O işte fi tarihinde yaşamış, ölmüş. Allah'ın çok özel bir kuluymuş. Bu bir hikaye, yaşanmış, bitmiş. İşte benimle ne alakası var mı diyeceğiz. Yani beni çok ilgilendirmiyor mu diyeceğiz. Tabii ki de hayır. Hikaye olsun diye anlatmıyoruz. Bunlardan kendimize çok güzel ibretler çıkarabiliyoruz. Hazreti Meryem'in seçilmişliği var. Evet. Ve Allah bundan dolayı sebepler ötesi ihsanlarda bulunuyor ona. Allah dilediğine zaten sebepler ötesi ihsanlarda bulunur. Bunu görüyoruz Hazreti Meryem hadisesinde. Peygamber soyundan gelmesiyle zaten seçilmişliği var. Babasının soyu Hazreti Davud'a, anne tarafından da Hazreti Zekeriya'ya dayanan bir soyu var çünkü. Annesinin duası olması ve şeytanın ona temas etmemesi hasebiyle seçilmişliği var. Ubudiyet hayatı ve mabede adanmışlığıyla seçilmişliği var. Yine bir peygamberin ikliminde yetişmişliğiyle seçilmişliği var. Hazreti Zekeriya'nın ikliminde yetişiyor çünkü. Hazreti İsa'ya anne olma makamıyla ilgili seçilmişliği var. Bütün bunlara bakınca o bir seçilmiş, bu ayetle sabit. Şimdi burada duralım. Hazreti Bediüzzaman Peygamber Efendimizin miracını tanımlarken diyor ki Resulullah Efendimiz miraca kendi kulluğuyla çıkmıştır. Resulullah Efendimiz kendine verilen nimetlerin o kadar çok farkındaydı ki ve bu nimetler karşısında kulluğuyla iki büklümde adeta. Sonsuz kulluk bilinciyle her daim şükür içinde ibadeti, teslimiyeti her yönüyle onca yaşadığı sıkıntıya rağmen muhteşem bir peygamber numunesi, örneği bizim için. Şimdi biz kendi hayatımıza bir bakalım. Hepimizin üstünde Allah'ın sonsuz lütufları, ihsanları yok mu? Var tabii ki. İnsan olma, İslam olma, iman ehli olma, maddi manevi tüm lütuflar var üzerimizde. Eğer biz görmek istiyorsak tabii. Biz bütün hayatımız boyunca bunların şükrünü yerine getirebilme ve bunlar için bir ubudiyet vazifesi ifa edebilmek için geçirmiş olsak, yani kendi miracımıza yönelik bir seyr-i sülûk halinde yaşasak, inanın yine çok az kalır.
İşte Hazreti Meryem'in de kendi kulluğu seçilmişliğidir. Allah'ın kendine verdiği kulluk potansiyelini Allah yolunda aksatmadan kullanabilmesi, iradesini, ilmini, imanını, irfanını sürekli geliştirmesine bağlı olarak Allah'ın seçilmişleri arasına girmeye de hak kazanmış oluyor. Efendimizin de Hazreti Meryem'in de üzerlerindeki bütün ihsanlara nasıl mukabele ettiklerini görüyoruz. Ayet-i kerimede Hazreti Meryem'in seçilmişliğiyle ilgili ayet-i kerimede istifa kelimesi geçiyor. İki kez geçiyor üstelik. Allah seni seçti derken. Efendimizin bir adı da Mustafa, seçilmiş olan demek. İstifa kelimesi alternatifler arasından en güzel olanı seçip almak anlamına geldiği gibi aynı zamanda bir şeyi kendi cürufatından, katışılığından, kirlerinden arındırmak anlamına geliyor. Bir cevherin, bir madenin billurlaşması, saflaşması, tasfiye edilmesi ve kirlerinden arındırılması da istifa kelimesiyle açıklanıyor. Her ikisinin hayatında da Allah'ın hususi ihsan ve lütuflarına mazhariyetlerini görüyoruz. Efendimizin bir hadisinde erkekler aleminde kemale erenler çoktur. Kadınlar aleminde kemale ermiş olan Firavun'un karısı Asiye, İsa'nın annesi Meryem'dir derken diğer Peygamber Efendimizin hanımı Hatice ve kızı Fatıma da vardı biliyorsunuz. Hazreti Meryem'in kendi miracını tamamladığını, yani Allah'ın kainatı yaratırken ondan almak istediği en mükemmel meyvelerden birisi olduğunu, şeytanın Cenab-ı Hakk'a sorduğu yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın sorusuna Allah'ın verdiği cevap ben sizin bilmediklerinizi bilirim cevabının cisme bürünmüş bir şekli olduğunu görüyoruz. Temsil ettiği kemalle Hazreti Meryem'in. Yani bu seçilmişlikler öyle bedavadan gelmiyor. Eğer biz de gayret edersek, biz de çaba gösterirsek ve bu insanlara model alırsak, onların hayatlarından kendi hayatlarımıza köprüler kurarsak, kendi şartlarımızı zorlarsak, elimizden gelen her şeyi yaparsak ve o zaman bizi yaratan Allah bizim üzerimizde Meryemleşmeyi yaratmaktan aciz mi? Haşa! Allah'a itimat etme konusunda tam bir kemale erersek biz ve sebeplere riayet noktasında tembellikleri bırakırsak ve bu yola bir girersek hele ve bu yolda sabırla yürümeye devam edersek bize de lütfedecektir Allah. Öyle değil mi sevgili izleyicilerim?
Hazreti Meryem'in tahmini 16 yaşında bulunduğu sıralarda. Burada yalnız rivayetlerde 16 diyor, 15 diyor, 20 diyor ama yani ben zihnimde şöyle bir hesap yaptığımda tahmini 16 yaş gibi çıkarıyorum. O sıralarda Hazreti Cebrail ile karşılaşıyor. Gerek bu hadise ve gerek Hazreti İsa'ya hamile kalış hadisesi Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklanıyor. Meryem suresi 16 ile 21. ayetler arasında. Kitapta Meryem kıssasını da an. Hani o ailesinden ayrılıp şark tarafına bir yere çekilmişti. Sonra onların önünde bir perde edinmişti. Çekmiştik, kendi önüne bir perde çekmişti derken biz ona ruhumuzu Cebrail'i göndermiştik de o kendisine hilkati tam genç bir beşer suretinde görünmüştü. Meryem ona doğrusu ben senden Allah'a sığınırım. Eğer sen fenalıktan hakkıyla sakınan bir insansan çekil yanımdan dedi. Ruh da ben ancak sana günahlardan pak bir oğul vermeye vesile olmak için o sığındığın Rabbinin gönderdiği elçisiyim dedi. O Meryem benim nasıl bir oğlum olacakmış? Bana bir beşer eli dokunmamıştır. Ben iffetsiz de değilim dedi. Ruh evet öyledir. Fakat Rabbin bu bana göre pek kolaydır. Çünkü biz onu insanlara bir ayet, bir bürhan ve tarafımızdan rahmet kılacağız. Zaten bu iş olup bitmiştir buyurdu. Diyor. Evet. 47-51 arasında devam ediyor açıklamalar. Hazreti Meryem, ey Rabbim bana bir beşer dokunmamışken benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Allah öyledir fakat Allah ne dilerse yaratır. O bir işe hükmedince ona ancak ol der, o da oluverir. Allah ona yazmayı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Onu İsrailoğullarına peygamber olarak gönderecek. O da onlara diyecek ki, hakikat ben size Rabbinizden bir ayet, bir mucize getirdim. Enbiya suresi 91. ayette, ırzını muhkem bir kale gibi koruyan o kızı Meryem'i de yad et ki, biz ona ruhumuzdan üflemiş, kendisini de oğlunu da alemlere ibret kılmıştık. Yine Tahrim suresi 12. ayette, namusunu muhkem bir kale gibi koruyan İmran kızı Meryem'i de Allah bir misal olarak irat buyurdu. Biz bundan dolayı ona ruhumuzdan üfürdük. O Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını tasdik etti. Rabbine itaatte sebat edenlerdendi o diyor.
Rivayete göre Cebrail aleyhisselam Hazreti Meryem'in yanına varıp gömleğinin yakasından üfürmüş ve üfürüğü onun döl yatağına kadar erişmiştir. Meryem suresi 22. ayette bu sabit zaten. Nihayet Meryem ona, İsa'ya hamile kaldı diyor ayet-i kerimede. Şimdi günler geçiyor, günler geçtikçe karnındaki bebek büyüyor ama o mabedin hizmetlerine devam ediyor. Cenab-ı Hakk'a güvenerek hayatına devam ediyordu. Amcasının oğlu Yusuf Neccar mabedin hizmetlerini görenler arasındaydı. O Hazreti Meryem'deki değişiklikleri ve hamileliğin alametlerini görüyor ama bir taraftan konduramıyor. Çünkü Hazreti Meryem tanıdığı en iffetli, en saliha, en edepli, en şerefli kadındı. Ama kalbini tırmalayan bir soruydu bu. Kendini daha fazla tutamıyor ve bir gün Meryem validemizin odasına giderek bu soruyu sormaya karar veriyor. Ve diyor ki sana bir şey sormak istiyorum. Deyince Hazreti Meryem sor bakalım diyor ama ne soracağını hemen anlıyor. O sırada çok utanıyor, kızarıyor. Söyle bana diyor Yusuf Neccar, tohumsuz ekin biter mi? Babasız çocuk olur mu ya Meryem? Diyor. Meryem evet sıkılıyor ama o utanacak bir şey yapmamıştı. Allah'ın melekleriyle haber verdiği müjdeyi taşıyordu karnında. Bütün gücünü toparlayarak cevap veriyor Yusuf Neccar'a. Diyor ki ağaç yokken, tohum yokken onları Allah var etmedi mi? Hazreti Adem'i anne babasız hiç yoktan yaratmadı mı? Deyince Yusuf Neccar'ın kalbi ferahlıyor. Ve anlıyor ki Hazreti Meryem validemiz bir hikmete gebe. Hamileliğinin ilerleyen safhalarında Meryem validemizin her şeyiyle bundan böyle artık Yusuf Neccar ilgilenmeye başlıyor. Artık Hazreti Meryem doğumunu bekliyor. Kaynaklara göre, İbn Atiye'ye göre Hazreti İsa'nın anne karnında kalma süresi 8 aydır. Doğum vakti gelince Cenab-ı Hakk'ın sevki ilahisiyle ayette de belirtildiği gibi onu bir hurma ağacına sevk ediyor Cenab-ı Hak ve oldukça soğuk bir kış mevsiminde. Meryem Beytül Makdis'i terk ediyor ve onu kimsenin görmeyeceği, kendisine ve bebeğine kimsenin zarar vermeyeceği tenha bir yere gidiyor. Etrafta ağaç da yok. Sadece kurumuş bir hurma ağacına dayanıyor. Allah'ın hikmet ve kudretiyle Meryem validemize rızık olsun diye o kurumuş ağaç yemyeşil hale geliyor.
Ve oradan olgun meyveler taşıyor o kurumuş ağaç. Cebrail aleyhisselam yere ayağıyla vuruyor ve bir anda tatlı su çıkıyor oradan. Anlayacağımız üzere Meryem validemiz kalbi rahatlıyor, hurmayı yiyor, suyu içiyor ve doğum gerçekleşiyor. Bebeğini kucağına alıyor. Allah'ın verdiği ilhamla Yusuf Neccar onun arayıp yerini buluyor, onların yerini ve bebekle anneyi korumak için Beytül Makdis'teki Yahudi rahipler sana zarar verir, bebeğine zarar verir. Bu yüzden sen mabede gelme diyor ve onları alıp bir mağaraya götürüyor, yerleştiriyor. Meryem validemizin 40 gün kadar bu mağarada kaldığı rivayet ediliyor. 40 gün bebeğini orada büyütüyor. Kendi de iyileşiyor. Hurmalarını yiyor, sularını içiyor. Sıhhatli bir şekilde kendisini toparladıktan sonra Beytül Makdis'e artık geri dönmeye karar veriyor. Allah ona susma orucu tutmasını istiyor. Burada kısaca özetlediğim bu durumu anlatan ayetleri de vermek ve o şekilde geçmek istiyorum. 23. ayette, Meryem suresi 23. ayette diyor ki, sonra doğum sancısı onu bir hurma ağacının dibine getirdi. Meryem, keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Şimdi burada bir açıklama getirelim. Hamilelik süresi bitip doğum sancıları başlayınca Hz. Meryem o hurma ağacının altına sığınıyor. Bir taraftan doğum sancılarıyla kıvranırken diğer taraftan da sürekli insanların kendisinin hani günahsız olduğunu kabul etmeyeceklerini düşünerek tedirgin oluyor. Zira daha önce kavmi onu erdemli, iffetli bir kız olarak tanımıştı. Şimdi ise onların gözünde gayrimeşru çocuk doğuran biri olarak tanınabilirdi. Dolayısıyla büyük bir üzüntüye kapılarak keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim diyor burada. 24. ayette ise aşağıdan birisi ona seslendi. Tasalanma, Rabbin senin altında bir su kaynağı yaratmıştır buyuruyor. 25. ayette de şu hurma ağacını da kendine doğru silkele, üzerine taze hurmalar dökülsün diyor ayetin kendisinde. Şimdi Yüce Allah Hazreti Meryem'in üzüntüsünü gidermek ve acılarını dindirmek için onu teselli etmiş ve nimetlerini hatırlatmıştır. Onun için çıkardığı kaynak suyundan içecek, meyve vermesini sağladığı hurmadan yiyecek ve altında da bir su kaynağı yaratmıştır şeklinde çevrilen kısmı da mesela senden İsa'yı yaratıp çıkarmıştır şeklinde çevirmek de mümkün. Böyle de anlayabiliriz ayet-i kerimeyi.
Şimdi Hazreti Meryem'in dayanmış olduğu ağaç kuru hurma ağacı iken Allah'ın lütfuyla ağaç birden yeşilleniyor. Hurma ağacını kendine doğru silkelemesini istiyor Cenab-ı Hak. Taze olgun hurmalar dökülsün diye. Bakın burada da ne yapıyor? Cenab-ı Hak sebeplere yapışılmasını, çaba gösterilmesini, çalışılmasını istiyor. Yani isteseydi eline hurmaları getirip yemesi için verebilirdi. Orada ne yapıyor? Hem hareketi sağlayarak ağrıyı tolere ettiriyor, hem de 40 gün boyunca hurma yedirerek sütün artmasını sağlıyor. Hurmada da anne sütüne ait bütün özelliklerin hepsini taşıyor. Ve insan bedenine ait neye ihtiyaç varsa insan bedeninin bütün özellikleri taşıyan bir meyvedir hurma. Protein, su, karbonhidrat, bütün vitamin ve minerallerin hepsini ihtiva etmesi yönüyle hurma gerçekten çok önemli. Bir de ayrıca oksitosin hormonunun doğumu kolaylaştırması sebebiyle özellikle Cenab-ı Hak Hazreti Meryem'e hurma yediriyor. Hurmanın faydaları üzerinde yüzlerce yazılmış bilimsel makaleler bulunmaktadır. Rabbin senin altında bir su kaynağı yarattı demesinin bir hikmeti de şu olabilir. Özellikle son yıllarda suda doğum yapmanın kolaylığı üzerinde yüzlerce bilimsel araştırma tezleri, makaleler var. 26. ayette ye, iç, gözün aydın olsun. İnsanlardan birini görürsen de ki ben çok esirgeyici olan Allah'a adakta bulundum. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Sonra çocuğu kucağına alarak topluluğa getiriyor. Dediler ki, ey Meryem, gerçekten sen çok çirkin bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir adam, annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Hazreti Meryem çocuğa işaret ederek beşikteki, kundaktaki bir çocukla nasıl görüşeceğiz diye etrafındaki insanlar kızıyorlar. Şimdi burada bu susma orucuyla alakalı çok önemli bir anekdot bu. Bundan bahsetmek istiyorum biraz. Yahudilerde susma orucu günahlardan tevbe etmek, arınmak, Allah'a yönelmek ve iç sesini dinlemek üzere dünyalık konuşmaları sınırlamak için yapılan bir ibadet şekli. Bugün bazı Yahudiler kefaret gününe Yom Kipur günü deniyor, 15 Eylül'e kadar 40 gün susma orucu tutarak günahlarına kefaret olmasını umuyorlar.
Fakat susma orucu bizlerin yeme içme orucunda olduğu gibi konuşmayı tamamen terk etmek ve bir kelime bile etsen orucun bozulacak türden bir oruç değil. Onlar dünyalık konuşmaları terk ederler bu dönemde ve dinsel işleri konuşabilirler. Örneğin Tevrat'ı sesli okuyabilirler, sesli dua edebilirler, dini meseleleri konuşabilirler. Çok ihtiyaç olduğu durumlarda dünyalık birkaç kelime de konuşabilirler. Bu durum onların susma orucuna zarar vermez. Çünkü susma orucu konuşmayı mümkün mertebe kısıtlamaktır. Bir kelime konuşursan orucun bozulur demek değildir. Susma orucunu bozmak ancak normal konuşma düzeyine dönmekle olur. Yani burada keskin çizgiler yok. Yani biraz daha ileri düşünürsek Allah neden Hazreti Meryem'e susma orucu adamasını söylediğini de anlayabiliriz. Şöyle ki Hazreti Meryem doğum yapmak için Kudüs'ün dışına çekilmişti biliyorsunuz. Beytüllahim denen bölgeye gitmişti. Doğum yaptıktan sonra Allah ona Kudüs'e gitmesini, tekrar Kudüs'e dönmesini emretti. Çünkü beşikteki İsa konuşacak ve böylece Hazreti Meryem temize çıkmış olacaktı. Fakat bu yol üzerinde giderken Meryem'i tanıyanlar ona sürekli sorular soracak. O da anlatmaya çalıştığında onu ayıplayacaklar, kınayacaklar ve bu şekilde dedikodular yayılacak. Meryem'i de zaten mabette kalan tek kız olduğu için bunu herkes tanıyordu. Yani eğer Meryem susma orucu tutarsa insanlara tek tek cevap vermek zorunda kalmayacaktı. Ve bu bir zaruretten, bu zorluktan kurtulmuş olacaktı. Kudüs'e kadar ulaşması hedefleniyordu bu şekilde. Allah'ın izniyle o yüzden Hazreti Meryem'e susma orucu tutması istendi. Hani bazı ateistler işte ayetler birbiriyle çelişiyor, hem susma orucu tuttum de diyor falan diye itiraz edenler var. Halbuki Hazreti Meryem orada işaret ederek konuşuyor. Susma orucunu zaten susarak gösteriyor. Meryem suresi 30. ayette çocuk cevabı verdi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. 31-32. ayetlerde nerede olursam olayım o beni kutlu ve bereketli kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı, zekatı ve anneme saygılı olmayı emretti. Beni zorba ve isyankar yapmadı. 33. ayette doğduğum gün, öleceğim gün ve yeniden hayata döndürüleceğim gün esenlik benimle olacaktır. Şimdi Hazreti Meryem kavminin Gerçekten sen çok çirkin bir şey yaptın şeklindeki ağır ithamına cevap vermedi. Olayı çocukla konuşmaları için ona işaret etti. Fakat onlar beşikteki bebekle nasıl konuşalım diyerek hayretlerini ifade ettiler. Bunun üzerine çocuk dile geldi ve bu ayetlerde az önce ifade ettiğimiz cevapları verdi. Yüce Allah Hristiyanların gelecekte Hazreti İsa'yı ilahlık yakıştıracaklarını bildiği için burada ona her şeyden önce Allah'ın kulu olduğunu söyletiyor bakın. Böylece Hazreti İsa kendisinin bir ilah değil, bir kul ve bir peygamber olduğunu, ilahi varlığın üç ögesinden biri olmadığını ilan etmiş oluyor burada. Kendisinin namaz, oruç, benzeri kulluk görevlerini yerine getirmekle yükümlü kılındığını, diğer insanlar gibi doğduğunu, yaşayacağını, öleceğini ve kıyamet vakti geldiğinde tekrar diriltileceğini ifade ediyor. Bu ifadelerden namazın vakitleri ve rekat sayıları gibi şekli yönlerinde farklılıklar bulunsa bile en azından Hazreti İbrahim'den bu yana peygamberler geleneğinde mevcut bir ibadet şekli olduğu anlaşılmaktadır. Hazreti İsa'ya verilen kitaptan maksat İncil'dir. Ayetin o bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı anlamına gelen kısmı için İsa'nın bu sözü söylediği sırada peygamber kılındığı ve kendisine kitap verildiği yorumunu yapanlar varsa da bu yorum zayıf bulunmuştur. Tabii o zaman daha bebek yani. Yani peygamber olamaz yani. Daha sonra zaten peygamber olacağını ifade ediyor. Bu sözden daha bebekken yaptığı konuşmada Allah'ın ezelde kendisi için peygamberliği ve kitap verilmesini takdir ettiğini açıklamasının istendiği anlaşılmaktadır. İsa babasız olarak bakire bir anadan dünyaya geldiği için Allah beni ana babama saygılı olmayı emretti demiyor bakın. Sadece anneme saygılı olmayı emretti diyor. 14. ayette mesela Hazreti Yahya'dan söz edilirken ana babasına çok iyi davranırdı dendiği halde aynı tema Hazreti İsa açısından işlenirken anneme saygılı kıldı denmesi onun babasız dünyaya geldiğine işaret ediyor zaten. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de hep Meryem oğlu İsa olarak bahsediliyor. 30-33. ayetlerde Hz. İsa'nın başlıca nitelikleri sıralanıyor. Sonradan Hristiyan dünyasının iddia edeceğinin aksine o Tanrı'nın oğlu değil, Tanrı'nın kuludur. Yani Allah'ın kuludur.
İkinci olarak aynı zamanda kendisine kitap verilmiş bir peygamberdir. Üçüncü olarak her yerde mübarek bir şahsiyet olarak bilinecektir. Dördüncü olarak her mümin gibi namaz, zekat vesaire bütün ibadetlerle de mükelleftir. 5. Annesine saygılıdır. Altıncı özellik zorbalık yapmaz. Yedinci özellik isyankar, şaki değildir. Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi biraz daha yine ara verelim. Bu konuya işlemeye devam edeceğiz. İnşallah daha uzun olmasın, insanlar sıkılmasın diye. Bu mübarek insanların hayatlarını irdelemeye, incelemeye, okumaya, araştırmaya devam edeceğiz inşallah. Ben bu konuları inceledikçe çok şeyler buluyorum. Bunlarla özdeşleşerek, bütünleşerek manevi, ruhsal bir iletişime konsantreye giriyorum. Dualar ediyorum. Yani inşallah sizler için de böyle bir buluşmaya, kavuşmaya vesile olsun. Hz. Meryem'in dualarıyla özdeşleşin, onun ruh haletiyle, psikolojisiyle, onu zihninizde canlandırın, onu hayatınıza katın inşallah. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.